Sizden gelen soruları cevaplamaya devam ediyoruz. Bu videomuzda da hastalarımızın merak ettiği bir konu da kamburluğum var. Aynı zamanda da ankilozan spondilit hastasıyım. Bu durumu düzeltmemiz mümkün mü değil mi? Bu sorulmaktadır. Ankilozan spondilitin tedavisi noktasında bu videoyu bir bütün özetlemek istemiyorum. Onu zaten başka videolarımızda çokça değinmiştik ama özellikle şunu demek isterim. Kamburluk demek aslında kamburluktan kaynaklanan bir durum değildir. Bunun sebebi belin öne kayması, yani lordozun artması, beldeki çukurluğun artması, karın kaslarının zayıflaması. Bu bazen hanımlarımızda hamilelik, doğum sonrası gerçekleşebileceği gibi ama genel olaraktan hamileliği, doğumu bir kenara bırakır isek karın kaslarımızın zayıflaması, göbek bölgesindeki yağ tabakamızın artması ve belin öne doğru kaymasına zemin hazırlayacak davranışlarımızın olmasıdır. Yani oturma şekillerimizin bozukluğu, yürürken düzgün yürüme işimiz, postürümüze dikkat etme işimiz, bunlar esas sebeplerdir. Bu nedenle özetler isek kamburluğun önündeki en büyük engel karın kaslarının zayıflaması ve belin öne kayması. Bununla ilgili mücadelemizi sürdürür isek kamburluğun hafifletilmesine yardımcı olabiliriz.